Mubbim abi, mubbim abi. Abi onlar Türk askerleri, biz düşman askerleri gibi yeniliyor. <laughs> Aaaa! Ben neden ikide bir ölüp ölüp duruyorum? Hücum hücum hücum. Hücuma kalkın. Ne yapıyorsunuz? Neyse buradan kalacağım. Bu sizin iyiliğiniz için mi demeye çalıştı? Biz savaşa gitmeye engelledi. Bunlar kazanmadan biz kaybediyoruz. Çekil sudan, boğuk suratlı. Boğuk suratlı dedim çünkü suratı içinden zombinin boğulmuş haline benziyordu. Biraz çıldırdım sanki. Arkadaşlar kaydalıyor mu? Ya! Neyse merdivenden çıkarım. Merdiveni de kapadıysanız. Yo, ne olmuş burada? Ben şöyle şeyle gideceğim bir saniye. Ya! Şunu alacaktım ya. Şöyle zıplaya zıplaya gidecek. Çok şeydi doğru. Lan ne oldu? Bu ne? Evet. Hadi bu bizim yolumuz. Sanki Türkler böyle yeni bir yol yapmıştı. Savaşı kazanmak için. O yol bu. Onların yolunu ele geçirdik. Burası tek onlar biliyor gibi ama ben de biliyorum burayı. Aa, ok atıyorlar. Beni bekle. Lan lan lan. Kas kas kas. Zamzayık. Zamzayık mıdır adın ne? Kaz ve kas.
Adam geliyor. Ay! Gel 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 gel. Aynen. Yapacağız. Altın elma var yerde. Hemen ne ara öldüm? Önce herhalde altın elma çıkıyor. Ben de su adamı öldüreceğim. Ölün! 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 Şimdi öldüreceksin lan beni. Gel lan buraya. Allah'ım. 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 Ah! Ah! Ay! Öldüm. Ucu! Ucu! Ne var o sandıkta? Ne vuruyor? Kim vuruyor? Kim vuruyor? Sen miydin? Aha! Al yemeğimi buldum, yemeğimi buldum, yemeğimi buldum. Bom bom bom. Nerede lan o? Kör etti tam beni. Evet. Kırmızı buldum lan burada. Çöpün dibinde. Gel lan buraya. Adamın adamı. Ne. Sayayım mı? Ne oluyor lan burada? Katliam var. Katliam oluyor. <coughs> O adam elmas etti. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Beyler. Beyler benim kaçmam lazım. Can dolduracağım. Neyse o sırada altın elması. Hop. Bende kırmızı blok var. Adamın kırmızı. Bugün Minecraft filmine gittim. Bugün benim günüm lan. Allah adam süper oyuncu. Adam süper oyuncu. Yürü. Yürü yürü. Buradan yukarı çıkamıyorum. Nereye çıkacağım? Koş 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 koş. Yürü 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 yürü. Yukarı nasıl çıkacağız? Ya neyse. Allah kötülerin eline düştüm. Ya yere git lan.
Adam oyundan çıktı lan. Gidiyorum, gidiyorum, elmas sandık buluyorum, dur. Ok. Lan kimdi lan ya? Öldüreceğim. Uy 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 uy. Lan adam neyin peşindesin oğlum sen? Adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Abi gitmem lazım. Defol git şuradan, defol git şuradan, defol git. Arkanda, arkanda. Fark etmeden yer altına gideceğim. Nereye geldin? Selamun aleyküm beyefendi, beyefendi, tatlı beyefendi dedi, tatlı beyefendi di, tibi dibi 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 di. Arkadaşlar bu ne be? Ben bunların mekanına gider. Ama merdiven lazım. Ben sandıktan merdiven bulmam lazım. Ha, şuradaki sandıkta merdiven vardır. Yok. Ya benim şekilde buradan merdiven karttan. Ben ne biçim merdiven testiniz Allah'ını seviyorsan. Şu baltayla alam ben şunları. Ay sen yaramazsın.
Yürü, bende merdiven var. Merdiven ne oldu? Yürü git. Pis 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 pis. <gasps> Korkudan. Ya ben bunu yaptım. Vurupçu, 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 vurupçu. Pepsi lezzet getirir. Pepsi lezzet getirir. Pepsi lezzet getirir. Pepsi lezzet getirir. Benim oraya çıkmam. Pepsi oraya çıkmam lazım. Bir şekilde buraya merdiven döşemek. Bizde mi? Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı yapabilirsiniz. Evet, yapabilirsiniz. Şu an kafamı sallıyorum şuradaki karakter gibi. Neyse. Tamam'a basayım. Aa, kayıttayım siz, tamam.